Lan ne, ne oldu şimdi ya? Hayda. Metin yine benzinin bitirdi ya. Yo, yakıt var. Akü desen daha yeni değişti. Öf, bu ne şimdi ya? Allah'ım ya Rabbim.
Aç camı aç. Ne o? Çalışmıyor mu?
Yo, çalışıyor. Çalışıyor da ben böyle keyfimden duruyorum. Allah Allah.
Ee, sen daha inanma.
Neye?
Merkür Retrosu dedik ya sana. Hep ondan işte. Retrodan.
Bak zaten yemin ederim senin tefende yemin ediyorum. Be, işte bu be. İşte bu be koçum be. Ne oldu? Morardı mı Nazike? Al sana retro bak, aslan gibi çalışıyor bak. Bu da sana kapak olsun.
Ha terbiyesiz. Hadi git işine. Hadi. Dikkatli ol.